Aşağıdakilerden hangisi ökaryotik organizmalarla ilgili yanlış bir açıklamadır? Hücrelerinde kalıtsal madde olarak D N A içerirler. Doğru. Yani şöyle diyebiliriz aslında. Sarmal bir D N A. Oksijenli solunum yapan hücreleri mitokondri içerir. Mitokondride oksidatif fosforilasyonla A T P ürettiğini söyleyebiliriz. Hücrelerindeki kalıtsal maddeleri bir zarla çevrilidir. Genel itibariyle sarmal D N A'nın çekirdekte bulunduğunu biliyoruz. Çekirdeğin dışında bir zar var ki biz buna çekirdek zarı diyoruz. Dolayısıyla bu da doğru. Hücrelerinde ribozomal R N A bulunur. E, hücrelerinde protein sentezini sağlayan organelimizin adı ribozomdur. Dolayısıyla ribozomun yapısında ribozomal R N A artı protein bulunur ki biz buna aslında nükleoprotein diyoruz. Dolayısıyla bu da doğru. Hücrelerin tümü yaşamın sonuna kadar bölünme yeteneğini korur demiş. Biz burada özellikle sinir hücrelerini ve alyuvar hücrelerine baktığımız zaman bölünme yeteneklerinin olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olmalıdır.